Hocam yine çok önemli bir konuya değinelim istiyorum. Bu tüp bebek tedavilerinde embriyoda genetik ayıklama yine çok fazla merak edilen konulardan bir tanesi. Embriyoda genetik tarama nedir? Tüm tüp bebek hastalarına uygulanabilir mi?
E, embriyoda genetik ayıklama, embriyoların genetik testi üç başlık altında yapıyoruz. Birincisi bu S M A hastaları gibi genetik geçişli hastalıklar var. Nadir e, görülen. Bir bu sebepten yapıyoruz. Diğeri kromozomların sayısında bir değişiklik yok. Kromozomların düzeninde bozukluk var. E, bu ailelerde yapıyoruz. O ailelerde anne ya da baba adayının kromozomal yapısında problem var. O aileler. Diğeri de embriyonun kromozomlarını test ettiğimiz genetik ayıklama. Üç farklı başlık var. Hepsinin nedenleri farklı. Bu üç başlık altında embriyolarda genetik ayıklama yapıyoruz.
Hı hı. Bu e, P G T A ve P G T M arasındaki fark nedir?
P G T M genetik olarak bir problem var ve bu ailede nesilden nesile geçebiliyor. Ee, ya da aile bir doğumla beraber, sağlıksız bir çocukla beraber detaylı olarak araştırıldığında bu genetik problemi bulabiliyor. Özellikle akraba evlilikleri bu hastalıkların ortaya çıkması için çok büyük risk faktörü. Çünkü normalde bizde hastalık yapmayan, yani kişinin kendisinde hastalık yapmayan taşıyıcı olarak onu belki de bitirip gideceği bir genetik problemi akraba evliliği olduğu zaman ikisi birbiriyle birleştirip hasta bir çocuk doğmasına yol açıyor.
Hı hı.
İşte bu durumda öncesinde bu genetik hatanın, problemin, mutasyonun bulunması lazım. Bu bulunduktan sonra bu taranabilir bir mutasyon mu? Bunun saptanması lazım. O yüzden bu tüp bebek tedavilerinde P G T M'de biz genetik e, uzmanlarıyla çok yakın temasta çalışıyoruz. Çünkü e, ağırlıklı iş onlarda aslında. Onlar önce problemin ne olduğunu buluyorlar. Sonrasında bu taranabiliyor mu? Onu karar veriyorlar değerlendirdikten sonra. Taranabiliyorsa bunun taranacağı setup dediğimiz o dokümanı hazırlıyorlar ve onun ardından ben tüp bebek tedavisine başlıyorum. Biz sağlıklı embriyoyu bulabilmek için öncelikle o setup'ın hazırlanmasını bekliyoruz. Sonrasında tüp bebek tedavisine başlıyoruz. Geliştirdiğimiz embriyolardan biyopsi alıp onları genetik laboratuvarına gönderiyoruz. Onların yaptığı değerlendirme sonrasında da sağlıklı embriyo bulup bulunmamasına göre ya transfer sürecine geçiyoruz ya tekrar başa dönüyoruz.
Hocam bunların da sanırım çeşitleri var. P G T S R Nedir tam olarak?
P G T M monogenik hastalıklar, P G T S R da kadın ya da erkeğin kromozomlarının sayısında bir farklılık yok. Yani kırk altı X X, kırk altı X Y. Ama düzenlenmesinde farklılık var. İşte inversiyon diyoruz, translokasyon diyoruz. Parça değişimleri ya da parçaların yerlerinin farklılaşması durumu. Bu kişinin kendisinde dengeli olduğu durumda hiçbir problem yaratmıyor. Fakat embriyoya dengesiz parça aktarımı olduğu zaman bu ailelerde tekrarlayan gebelik kayıpları olabiliyor. Ya da çok daha ender sağlıksız bir çocuk dünyaya geliyor, o zaman öğreniliyor. Ya da bu aileler çocuk sahibi olamıyorlar. O dengesiz embriyoyu geliştirdiklerinde rahim onu kabul etmediği için. Bu ailelerde biz öncelikle bu problemin nerede olduğunu anladıktan sonra yine genetik uzmanıyla değerlendiriyoruz. Onların önerilerine göre biz tüp bebek tedavisinde hangi yöntemle bu problemi tarayabiliriz? Bunu anlıyoruz ve ondan sonrasında da tüp bebek tedavisinde yine embriyoları geliştirip genetik uzmanının bize önerisine göre bazen üçüncü gün embriyosundan biyopsi alınmasını istiyorlar. Bazen blast aşamasındaki embriyodan o teknik ve yönteme göre biz, e, genetik uzmanının kılavuzluğunda bu süreci yapılandırıyoruz.
P G T A'nın tam olarak farkı nedir hocam? Nereden?
P G T A genetik ayıklamalı tüp bebek tedavilerinin en tartışmalı, e, kısmı. Neden? P G T A'da normal genetik yapıda embriyoyu bulmak. Yani burada anne ve babanın kromozomları normal aslında. Fakat ya ailenin tekrarlayan gebelik kayıpları var ya tekrar tekrar görüntü olarak iyi kalitede embriyo verilmesine rağmen gebelik elde edilememiş ya da kadın yaşı otuz dokuzu geçmiş, yani yaşa bağlı olarak kadının sağlıksız embriyo gelişme olasılığı artmış ya da ileri düzeyde kalite düşüklüğü yaşadığımız spermler var. İşte bu durumda biz ailelere geldiğimiz nokta sağlıklı embriyoyu laboratuvar koşullarında emin olarak size vermeliyiz dediğimiz ailelere uyguladığımız, önerdiğimiz yöntem P G T A.
Peki hocam, bu anlattıklarınızdan yola çıkarak P G T yapılan embriyoların tutunma şansı gerçekten daha mı yüksek oluyor?
Yani bu sorunun cevabı evet, tabii ki daha fazla. Neden? Çünkü embriyonun sağlıklı olduğundan emin oluyoruz. Hı hı. Genetik yapısının düzgün olduğundan, sağlıklı olduğundan emin oluyoruz. Fakat her hasta grubu, özellikle P G T A için söylüyorum. Yani biraz daha elektif dediğimiz tercihe bağlı bir tedavi seçimi. Her hasta grubunun bu yönteme uygun olmadığını bilmemiz lazım. Bunu niçin böyle detaylandırarak cevaplandırmak istiyorum? Çünkü ailelerimizde şöyle, en iyisi neyse onu yapalım. Şimdi böyle yaklaşmamak lazım. Yani yirmi beş yirmi altı yaşında ikinci tüp bebek tedavisine başlayan bir kadına herhangi bir risk faktörü yok, herhangi bir problemi yok. Daha iyisi olsun diye P G T A embriyolarda genetik teste göndermek doğru bir yaklaşım değil. Hı hı. Ya da kırk yaşındaki bir kadın yumurta kapasitesi çok düşük, çok zor embriyo elde ediliyor. Genetik ayıklamayla seçelim daha iyi olsun. Şimdi bu hastada da tartışma var. Çünkü niye? Benim geliştirebileceğim embriyo sayısının çok az olduğu durumda bir de o embriyodan biyopsi alayım, genetik ayıklama yapayım. Şu an güncelimizde bizim kendi aramızda da çok tartışılan bir konu. Ve benim kendi yaklaşımımda bu hastaya P G T A'yı önerirken çok düşünürüm ya da önermem. O yüzden hastaya göre seçmek ve yorum yapmak lazım. Ama teorik bilgi olarak hani soruyu nasıl sorduğunuzda cevabı etkiliyor ya, P G T A'daki embriyonun gebelik şansı daha yüksek midir? Kesinlikle daha yüksektir. Niye? Çünkü o embriyoyu ben seçmişim. Fakat bu testin de mucize yaratmadığını ve kendi içerisinde bir takım dezavantajları olduğunu bilerek cevabı anlamak lazım.
Hı hı. Hocam P G T işleminde e, sağlıklı embriyo bulunma oranı nedir? Eğer bulunamazsa neler yapılabilir?
Ee, çok güzel bir soru. Ee, özellikle bu monogenik hastalıklarda, yani P G T M'de ya da P G T S R'da, yani kromozomların düzeninde bozukluk olduğu durumda genetik teste gönderdiğimizde embriyoları baştan bilgiyi çok doğru vermemiz lazım. Bu sebeple bir probleme bağlı tüp bebek tedavisinde genetik testi yaptığımız ailelerimizde sağlıklı embriyoyu bulma şansımız yüzde on beş ile yirmi beş arasındadır. Yani teste giden embriyo başına bulabilme şansımız yüzde on beş ile yirmi beş. Çünkü burada hastalığın tipi, neyi tarıyoruz, ne kadar komplike bir tarama yapıyoruz, kaç ayrı yönden taramayı yapıyoruz. Bu bulma oranını çok etkilediği için yüzde on beş yirmi beş buradaki en iyi sonuç olacak. Bulamadığımızda ne yapıyoruz? Bir probleme bağlı tüp bebek tedavisi yaptığımızda orada genetik uzmanıyla baştan iyi e, temas halinde olmak lazım. Kaç tane embriyoyu ben teste gönderdiğim zaman anlamlı olarak bulabilirim? Çünkü o tipe göre değiştiği için o durumda baştan embriyo havuzu yapabiliyoruz. Yani embriyoları biriktiriyoruz ve ondan sonra hepsini beraber çalıştırtıyoruz. O durumda bulma şansımızı da artırmış oluyoruz. Birincisi bu ailelerle baştan iyi bir değerlendirme yapıp teste göndereceğimiz embriyo sayısını hedefleyip ondan sonra göndermemiz olabilir. Ama eğer bulamadıysak tekrar başa dönüyoruz.
Ee, şimdi benim de çok merak ettiğim sorulardan biri. <laughs> P G T bebekte cinsiyet seçimi anlamına gelir mi?
Evet, yani P G T yönteminde genetik laboratuvarı embriyonun cinsiyetini biliyor. E, fakat Türkiye'deki Sağlık Bakanlığı'nın yönetmeliğine göre bize genetik sonucu bildirildiğinde normal ya da anormal olarak rapor ediliyor. Cinsiyetini bize rapor etmiyor genetik doktoru. Hangi durumlar özel? Bazen genetik ayıklamalı tüp bebek tedavisinde hastalığa bağlı tarama yaptığımız durumlarda o taramayı yapmak o embriyo biyopsisinde çok zor oluyor. Orada eğer cinsiyet seçilebilirse çocuk sağlıklı olarak ya da en fazla taşıyıcı olarak dünyaya gelebiliyor. O durumda cinsiyet seçimine izin veriliyor ve e, laboratuvarda bize onu rapor ediyor ve biz o embriyoyu, yani aileyi sonuçta sağlıklı evlat sahibi yapabilmek adına cinsiyeti göre hareket ediyoruz.
Hı hı. Peki genetik ayıklama maliyeti olsun, süreci olsun, etik boyutları nelerdir?
Şimdi burada genetik ayıklamalı tüp bebek tedavileri e, tabii ki aileler için çok daha yorucu. E, neden? Özellikle e, hastalıklara bağlı taradığımız zaman öncesinde bir o setup hazırlığı çok yorucu bir süreç. Bazen altı ayı bile geçebiliyor o hazırlık süreci. Çünkü bütün aile bireylerinden testler yapılıyor. Anne babalar dışında hasta çocuktan alınabiliyor eğer hayattaysa. Çok detaylı bir değerlendirme yapılıyor ki sonrasında alınan sonuca göre biz ilerleyeceğiz. Çünkü o embriyoyu seçeceğiz. O yüzden o hazırlık süreci tabii ki e, aile için hem maddi hem manevi bir yorgunluk. E, onun üstüne biz tüp bebeğe başlıyoruz. E, tüp bebekte de biraz önce bahsettim. Embriyo başına en fazla yüzde yirmi beş benim sağlıklı embriyoyu bulabilme olasılığım. E, daha fazla embriyo Geliştirmem, bulabilmemi sağlıyor. E bu da embriyo biriktirmeye girdiği için bu ailelerde tekrarlayan tüp bebek tedavisi ihtiyacı yaratıyor. E bu da tabii ki aile için hem maddi hem manevi bir yük ve tüm bunları dikkate aldığımızda hiçbir test yüzde yüz güvenilirlikle gitmiyor. Yani her türlü detaylı değerlendirme yapılsa da genetik testlerde yüzde bir ila üç hata payı var. Hı. Şimdi bu durumda garantili bir tedavi olmadığı için yine yüzde üç hata payı yüzde doksan yedi doğrulukla yüksek bir oran ama yine tam değil. E bu da ilave bir kaygı sebebi aileler için. O nedenle bu tedavi her anlamda yorucu mu yorucu. Fakat tüm bunları dikkate aldığımızda bile çok sayıda aile günümüzde sağlıklı evlat sahibi olabiliyor bu yöntem sayesinde.
Hı hı.
O nedenle işin sonucunu gören bir insan da olarak bütün bu problemleri, olabilecek riskleri sizinle şu an paylaşıyorum. Ama tüm bunları her türlü detayı değerlendirerek ilerlediğimizde çok sayıda ailemiz sağlıklı evlat sahibi oldu. O nedenle mutlaka ileri tedbirleri de e, alarak süreci ilerletmek lazım. Burada sormadın ama hani ben söyleyeyim bu sefer de <laughs> cevap hakkı benden de olsun. Bu aileler, genetik ayıklama yaptığımız ailelerde hastalıklar sebebiyle mutlaka gebeliğin ilerleyen döneminde tanı testi istiyoruz. Yani evet, biz bu embriyoyu verdik, gebelik oldu, bu embriyo gerçekten sağlıklı mı? Bu tanı testiyle mutlaka doğrulama yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman zaten o hata payı olasılığını da devre dışında bırakmış oluyoruz. O yüzden bu çok ama çok önemli. Şu bilgiyi özellikle paylaşmak isterim. Translokasyon taşıyıcılığı olan ailelerimizde. Ee, günümüzdeki bu testler bize rapor olarak normal rapor edildiğinde dengeli translokasyonu da normal olarak rapor ediyor sonuç bize. Ne demek istiyorum? Şimdi translokasyon taşıyıcılığı bir kadınım ben. Ben dengeli translokasyon taşıyıcısıyım. Bende hiçbir şey yok ama tekrarlayan gebelik kayıplarım oluyor. Tekrarlayan gebelik kayıplarım olduğu zaman teste gidiyorum ve ben bu problemi görüyorum. Aslında bu bende bir sağlık problemi yaratmıyor. Gebelikle ilgili problem yaratıyor. Niye? O embriyo dengesiz olarak geçtiği için, öyle bir embriyo oluştuğu için. Şimdi bu durumda, bu durumda ben embriyoyu genetik teste gönderdiğim zaman sonuç sağlıklı geliyor ya, bu sistem dengeli translokasyonu da normal olarak görüyor. Onu ayırt edemiyor. Bunu niçin söylüyorum? Bebek sağlıklı doğuyor, hiçbir problem yok. Aile bazen hani çok Kaygı düzeyi yüksek aileler o çocuğundan kan alıp kromozom testine gönderiyor.
Evet.
Ve sonuç dengeli translokasyon geliyor mesela. Diyor ki ben genetik ayıklama yaptırdım ama bakın bendeki dengeli translokasyon da çocuğuma geçmiş. İşte bu olabilir. Sizin çocuğunuz da sizin gibi sağlıklı. Ama buradaki bu durum testin şu anki sınırlamasından.
Hı hı.
Normal dediği zaman o dengeli translokasyonu da normal olarak kabul ediyor test ve biz o embriyoyu transfer ediyoruz. Çünkü onu anlayabilme imkanımız günümüz koşullarında yok.
Hı hı. Ee, peki hocam, e, kapanışı şu şekilde sormak <laughs> istiyorum. Ee, sonuç olarak e, P G T sonrası bebekte genetik hastalık riskleri tamamen sıfırlanabiliyor mu?
İnsanın yaptığı hiçbir tedavide yüzde yüz hatasız bir başarı oranı yok.
Hı hı.
Bu genetik hastalıklar da buna dahil. Genetik hastalıklar sebebiyle yaptığımız tüp bebek tedavilerinde yüzde üçe varan bir oranda hata payı var. Ama biz bu ailelerimizde zaten mutlaka gebelik olduğunda tanı testi yapılmasını öneriyoruz ki böyle bir hata olduysa da onu yakalayalım.
Hı hı.
Düşük bir rakam, yüzde üçlük bir hata payı, gerçekten maksimum yüzde üçlük hata payı düşük bir oran ama bu oranı mutlaka kabul etmemiz ve bu ailelerimiz gebe kaldığında da gebelik takibinde çok sıkı bir takip ve tanı testiyle doğrulamanın yapılması lazım.
Çok teşekkür ederim hocam.